Brükner dengelemesi. Toprak işlerinde en ekonomik dengelemeyi sağlamak, dolgu yapımı için eksik kalan malzemenin hangi ariyetten alınacağını belirlemek, kazı fazlası malzemenin hangi depoya gönderileceğini hesaplamak ve ortalama taşıma mesafelerini bulmak için Brükner dengelemesi yapılır. Brükner dengelemesini yapabilmek için öncesinde kübaj işlemlerinin yapılmış olması gerekmektedir. Brükner dengelemesi için Netpro, Tools, Brükner dengelemesi işlemine girilir. Dosya, proje yükle işlemi ile yapılmış olan kübaj hesabı Brükner editörüne aktarılır. Brükner başlangıç değeri belirlenir. Yapılmış kübaj hesabı çıktısına göre Brükner eğrisi grafik ekranda görüntülenir. Brükner dengelemesindeki asıl amaç ana dengeleme çizgisinin bulunmasıdır. Kilometreden geçen ana hat işlemi ile sıfır ve beş yüz sekseninci metrelerden geçen iki adet ana hat çizilir. İşlem tüm yardımcı hatları bul fonksiyonu ile toprak sınıfları dikkate alınarak yardımcı hatlar otomatik olarak oluşturulur. Aynı şekilde işlem tüm dozer hatlarını bul fonksiyonu ile proje parametrelerinde belirlenmiş olan dozer taşıma mesafelerini dikkate alınarak dozer hatları otomatik olarak bulunmuş olur. Çizilen bu hatlara göre Brükner diyagramı kontrol edilebilir. İşlem depo ariyet aralıklarını bul fonksiyonu ile hangi noktalardaki ariyetlerin hangi ariyet veya depoya gönderileceği kullanıcı tarafından belirlenebilir.
Değişiklikler yapıldıktan sonra tüm alanları bul fonksiyonu ile grafik ekrandaki alanlar otomatik olarak hesaplanır. Alanlar hesaplandıktan sonra dosya, proje sakla komutu ile Brükner dosyası saklanır.